Bugün bu fotoğrafı paylaştı ve iyi ki doğdum Berkin dedi. Ben de diyorum iyi ki doğdun Berkin Elvan. Bu arada bugün aralarında Çağdaş Hukukçular Derneği ve Asrın Hukuk Bürosu üyelerinin de bulunduğu yirmi bir avukatın yargılandığı davanın duruşması görüldü. sekiz yıl sonra dijital delillerin getirildiği açıklandı. Mahkeme Selçuk Kozağaçlı'yla Barkın Timtik'in tutukluluğunun devamına karar verdi ve mahkemeyi yirmi üç Mart'a erteledi. Bu arada Covid'e yakalanma oranı hızla artıyor. Hastane önlerindeki kuyruklar, test kuyrukları sizin de dikkatinizi elbette çekiyordur. Yanınızda yamacınızda herkesin Covid olduğunu duymaya başlamışsınızdır. E, siyasi parti liderleri konuşuyor bir yandan. Salı ve çarşamba grup toplantısı günleri biliyorsunuz. E, tabii ki tüm liderler ekonomik krize dikkat çekiyor. Peki ekonominin patronu ne diyor? Maliye Bakanı Nurettin Nebati konuşmaya ve konuştuklarıyla gündem belirlemeye devam ediyor. Ekonomiyle başlayalım. Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı, affedersiniz, e, Sayın Kerim Rota şu anda karşımda. Kerim Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba İpek Hanım, teşekkürler, iyi yayınlar.
Şimdi Sayın Nurettin Nebati e, gün geçmiyor ki konuşmasın diyeceğim. E, bugün de e, iş insanlarıyla beraberdi. İsterseniz kısacık bir dinleyelim, üzerine konuşalım.
Tabii.
Biz ortodoks politikaları bir tarafa koyduk. Artık heterodoks politikalar. Farklı operasyonların etkisi altında kalmayı engelleyecek enstrümanlarımızın tamamını sunduk. Kolaylaştırıcı tedbirlerimizi aldık. Bundan sonra yapılacak şey hükümetin politikalarına, ekonomi politikalarına dikkatli bir şekilde takip etmek ve elinizdeki toplumsal ritüellere uygun bir şekilde çıkarılmış enstrümanları kendinize uygun bir şekilde kullanmak dönemi. Bunları kullanın. Döviz üzerindeki köpük elhamdülillah kısa bir süre içerisinde terse çevrildi. Kur artık tartışılır olmaktan çıktı. Serbest piyasa koşulları altında döviz kurları dengeye kavuşuyor. Kavuştu. Artık bir gündem maddemiz değil. Çıkarıyoruz gündemimizden. Türkiye'nin köpüklerle, algı operasyonlarıyla nasıl karşı karşıya kaldığını göstermesi açısından önemli bir göstergedir.
Evet Sayın Rota, e, duydunuz Sayın e, Nebati'nin söylediklerini. Şimdi ortodoks politikalar neydi ve kenara koyuldu mu? Buradan başlayalım.
Ee, İpek Hanım, yani keşke ortodoks politikaları becermiş de heterodoks politikalara geçmiş olabilselerdi. Bir kere o ellerine yüzlerine bulaştı. Ee, bugün ortodoks politikaları eleştiren bakana ben şunu hatırlatmak isterim ki kredi faizleri yüzde otuz beşte, mevduat faizleri yüzde yirmide. Yani e, yüksek faiz, düşük kur diye adlandırdıkları ortodoks politikaların en derin, e, en yüksek faizin olduğu dönemlerden birini yaşıyoruz. E, son belki beş altı sene içerisinde.
Hı hı.
Şimdi böyle baktığınızda e, Sayın Bakan'ın e, ifadelerinde döviz kurlarındaki oynaklığın bittiğini de şaşkınlıkla e, dinledim.
Dengeye kavuştu dedi.
Çünkü dengeye kavuştun.
Ben de soracaktım size, e, bu çok erken bir açıklama değil mi diye.
Evet. Ya bu nasıl bir denge ki her gün Türk lirası dolara karşı veya avroya karşı yüzde üç, beş, yedi hareket ediyor yukarı aşağıya. Böyle bir oynaklıkta ne ihracatçının ne işin, iş dünyasının e, önünü görme ihtimali yok. Türkiye'de e, vade bir haftanın altına düşmüş vaziyette bu oynaklıktan dolayı. Türk lirasının oynaklığı kripto para oynaklığıyla eşdeğer hale gelmiş. E, Sayın Bakan diyor ki Türk lirası dengelendi. Yani geçtiğimiz sene dolar Türk lirasına karşı yüzde seksen değer kazandı. Euro yüzde altmış beş değer kazandı İpek Hanım. Buna dengeleme diyorlarsa yani inşallah bir daha böyle dengelenmeyiz diyorum.
Peki heterodoks politikadan ne anlamalıyız? Yani eğer geçmiş olsaydık e, biz bunu nasıl hissederdik?
Yani e, şimdi şöyle, hani ortodoks politikaların yeterince uygulanmadığında şunu söylemek istiyorum. Mesela ortodoks politikaların en çok eleştirilen kısmı işte Merkez Bankası bağımsızlığına fazla önem atfedilmesi, e, Merkez bankalarının siyasetten e, tamamen e, bağımsız olması e, ve gelir ve servet dağılımında pek gözetmemesi önünde eleştiriler olur ortodoks politikaya karşı.
Hı hı.
Şimdi baktığınızda yani zaten e, Türkiye'de Merkez Bankası bağımsızlığı diye bir şey yok ki. Çoktan ortadan kaldırmışlardı. E, neredeyse e, sekiz dokuz aylık ortalamalarla Merkez Bankası Başkanı değiştiren bir hükümet. Sizin bakanı söylüyor. Kendisi de bir, bir ay olmamış daha oraya oturalı. Şimdi böyle baktığınızda e, zaten heterodoks politikalar dediği yani e, biraz daha e, belki genişlemeci diye adlandırabileceğiniz, e, belki e, özellikle e, bütçe dengelerinin daha az e, gözetildiği, sıkı para politikasının uygulanmadığı politikaları kastettiğini düşünüyorum. Ama zaten bunlar Türkiye'de yok. Yani e, bağımsız bir gözlemciye Türkiye'de ortodoks, heterodoks politikalar mı uygulanıyordu son bir, bir iki sene içerisinde deseniz e, ben burada bir ortodoksluk göremiyorum derdi ama yani zaten Sayın Bakan'ın e, Zannediyorum ki artık e, ciddi anlamda e, iş dünyasıyla e, veya piyasalarla bağ kopmuş diye anlıyorum. Türkiye şu anda ortodoks, heterodoks politikaları tartışacak durumda değil. Türkiye öncelikle bir enflasyon sorunu e, ve e, Türk lirasının e, değer kaybı sorununu konuşmak zorunda.
Bir şey daha söyledi aslında Sayın Nebati. Kur korumalı T L mevduat hesabına vatandaş destek veriyor dedi. Veriyor mu sahiden?
Evet. doksan bir milyar liralık bir giriş olduğu söyleniyor.
Evet, evet.
doksan bir milyar lira hemen hemen Türkiye'deki toplam mevduatların yüzde ikisi kadar bir tutar İpek Hanım. Ve bu doksan bir milyarın bizim görebildiğimiz kadarıyla hemen hemen hepsi Türk lirası mevduatlardan kayıyor. Yani bir döviz bozumuyla buraya akan bir ilgi yok. Bu kur korumalı mevduatı başarılı kılabilmek için Merkez Bankası'nın arka kapıdan sattığı döviz dokuz milyar dolar. Sadece bunun karşılığı bile yüz milyarın üstünde bir tutar. İşin psikolojik boyutunu desteklemek amacıyla.
Hı hı.
doksan milyar lirayı başarılı bir sonuç olarak ben addetmiyorum ama zaten inşallah başarılı olmaz İpek Hanım. Yani kur korumalı T L mevduatı dediğimiz başarılı olmasını bakanın dilediği mevduat birkaç yüz bin mevduat sahibine sizin e, gıda alışverişinizi yaparken, akaryakıt alışverişinizi yaparken e, bütün vatandaşların kendi vergileriyle ödeyeceği paradan bahsediyoruz. O yüzden inşallah bu işin psikolojik etkisi bitmiştir de çok da başarılı olmaz.
Evet.
Yani bunun başarılı olmasında e, ısrarcı olmayı da anlamak mümkün değil. Bu çünkü çok adaletsiz, çok eşitsiz bir vergi.
Evet. Kerim Bey ayrılmayın lütfen. Stüdyoda da konuğum var.
Tabii.
E, stüdyoda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili, aynı zamanda Parti Meclis Üyesi Sayın Zeynel Emre burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, dinlediniz e, Sayın Kerim Rota'yı. Aslında e, Kerim Bey'in söylediği gibi doksan bir buçuk milyar liraya ulaşan bir hacme geldi dedi dün itibariyle. Sadece bir enstrümandaki bir adımımız bile Türkiye'nin nasıl köpüklerle, algı operasyonuyla karşı karşıya kaldığını göstermesi açısından önemlidir diyor. Gitti köpükler, algılar da gitti diyor. Algı derken e, zannediyorum muhalefetten bahsediyor. Her iki e, konuğum da E, muhalefetten.
Hı hı.
E, lütfen Sayın Rota siz de buna bir e, cevap verin isterim.
Hı hı.
Önce Zeynel Bey'den alayım. Nedir bu köpük algı meselesi?
Şimdi bir şey samimiyetle söyleyeyim. Ben Nebati gibi, Sayın Nebati gibi böyle bir komşum falan olsun isterdim. Yani canım sıkıldığında sohbet edeceğim, kafamı dağıtacağım, hani güleceğim falan böyle. Hani olur ya böyle sitelerde moralim bozukken gideyim göreyim, iki laf edeyim de e, keyfim yerine gelsin diyeceğiniz bir profil var ortada. Gerçekten böyle. E, ve bu gidişle de Sayın Nebati Türkiye'de muhtemelen Kemal Sunal'dan sonra en çok gülünen insanlardan biri haline gelecek. Yani her geçen gün e, bu yönde hızla ilerliyor. Şimdi algı operasyonu diyor, köpük diyorlar, işte ne bileyim şimdi de heterodoks, ortodoks diye bir şeyler söylemeye başladı.
Ee, öncesinde diyordu ki tutmazsa ben mahvolurum, batarım diyordu. Şimdi diyor ki tuttu diyor. Değil mi yani biz burada başka bir şey.
Evet.
Tuttu da nasıl tuttu? Yani ne tuttu? Kimi kimsenin bundan haberi yok. Yani şu anda Türkiye'de insanlarımız e, enflasyonun baskısı altında perişan durumda. Zar zor geçiniyorlar. Türkiye'deki e, objektif kriterlere baktığımız zaman ne bileyim işte Türkiye'deki icra dosyasına, yargılama dosyasına, toplumsal olaylara, işsizliğe, ondan sonra e, geçim sıkıntısına, e, kredi kartı borçlarına, e, Türkiye'nin dış ticaret açığına, e, tüm bunlara baktığınız zaman gerek Türkiye'de ve gerek dünyadaki objektif kriterlere göre, uluslararası endekslere göre baktığımız zaman biz çok kötü durumdayız. Merkez Bankası'nın net rezervlerine, e, e peki hal böyleyken nasıl tuttu? Yani ne oldu? E, kim e, ondan sonra nasıl bir gelir elde etti? Şimdi vatandaşa yansıyan ne oldu dediğimizde ortada bir şey yok. Yılbaşından şu ana kadar geldiğimiz sürede Türkiye'de yeni ne oldu dediğimizde ben size söyleyeyim işte mecliste belki biraz sonra konuşacağız. E, limanların tekrardan